Herkese merhabalar. dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersimizin beşinci ünitesi Aydınlatma ve Ses Teknolojileri ünitesini inceliyoruz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. İlk olarak geçmişten günümüze aydınlatma teknolojileriyle başlayalım. Öncelikle ateş. Biliyorsunuz ki insanlar ateşi öncelikle ısınma ve yiyecek pişirmenin yanı sıra bu sefer aydınlatma aracı olarak da kullanmak için keşfetmişler. Ve ateşin bulunmasıyla birlikte insanlar daha sonra odunun uç kısmına çam ağaçlarından elde ettikleri reçineleri sürerek bu şekilde meşaleler yapmışlardır. Daha sonra kile şekil vererek ateşte pişirdikten sonra içerisine hayvansal yağlar koyarak bu şekilde kandiller yapmışlar ve uzun süre aydınlık ortam sağlamışlardır kendileri için. Bildiğiniz gibi mum. Mum nedir? Mum da eritilen bazı hayvansal yağların yavaş yanan maddeleri eritmişler ve daha sonra bu maddeleri de bir fitilin üzerine dök- dökerek mumu elde etmişler. Mum günümüzde de kullanılan aydınlatma araçlarından birisidir bildiğiniz gibi. Bunun dışında gaz lambası. Gaz lambaları da yine alt kısmında gaz yağının konulduğu bir e, hazne var ve yukarıda ise gaz haznesinden yukarıya doğru bir fitil bulunmakta. Ve bu fitilin üst kısmından da yanarak çevreyi aydınlatmaktadır. Bildiğiniz gibi ampul. Ampulü icat eden bilim insanı kimdir? Thomas Edison. Ve ampulün bulunmasıyla birlikte bu sefer e, ateşin kullanıldığı araçlar yerine teknoloji ürünü aydınlatma araçları kullanılmaya başlanmış ampulle birlikte. Diğeri floresan lambalara bakalım. Ampulden sonra bu floresan lambalar geliştirilmiş ve daha uzun ömürlü ve daha tasarruflu olduğu bilinmekte. Bir diğeri L E D lambalar. L E D lambalar da floresan lambalardan daha uzun ömürlü ve daha az enerji tüketmekte. Bunun dışında halojen lambalar. Günümüzde de kullanılan halojen lambalarda daha e, geniş alanları, büyük salonların aydınlatılmasında kullanılmaktadır. Diğer bir konu aydınlatma araçlarının yaşamımızdaki önemi nedir? Aydınlatma araçlarının yaşamımızda nerelerde kullanıyoruz? Örneğin fabrikalarda aydınlatma araçlarının kullanılması iş gücünü ve e, üretimi olumlu bir şekilde etkilemektedir. Bunun dışında konser salonları, hastane, stadyum gibi yerlerde Hava karanlığında bile bilimsel, kültürel, sanatsal faaliyetlerin yapılabilmesini sağlamıştır aydınlatma araçları. Örneğin gece yol yapım çalışmalarında aydınlatma araçlarının rolü büyüktür. Bunun dışında stadyumda dediğimiz gibi maçlar gündüz oynanabildiği gibi aydınlatma sayesinde gece de oynanabilmekte. Hastanelerde yine insanlar için doktorlar, hemşireler gece de hizmet verebilmekte. Bir diğeri aydınlatılmış sokak ve köprüler. İnsanların gece güvenliğinin sağlanması için sokak ve köprülerin aydınlatılması güvenlik açısından önemlidir. Yine ambulans, itfaiye, polis araçlarında aydınlatma kullanılmaktadır. Şimdi bir diğer başlık uygun aydınlatma ve göz sağlığı konusuna bakalım. Uygun aydınlatma ne demektir? Uygun aydınlatma doğru özellikte ve renkte seçilmiş ve en az enerji tüketen ışık kaynağı kullanılarak yapılan aydınlatmaya uygun aydınlatma denilmekte. Peki göz sağlığımızı korumak için nelere dikkat etmeliyiz? Yeterli ışık verecek güçte lambalar kullanmalıyız. Ve ortamı gereğinden fazla ya da gereğinden az aydınlatmamalıyız. Peki yazı yazarken eğer sağ elimizi kullanıyorsak aydınlatmanın ışığın sol taraftan gelmesi gerekiyor. Sol elimizi kullanıyorsak ise aydınlatmanın sağ taraftan gelmesi gerekmekte. Ve bir diğeri televizyon, bilgisayar, cep telefonu gibi araçlar karanlık ortamlarda kullanılmamalı. Karanlık ortamlarda bu araçlara bakılmamalıdır ve en önemlilerinden birisi de çıplak gözle güneşe bakmamalıyız. Bu göz sağlığımız için önemlidir. Uygun aydınlatma ve tasarruf başlığına bakalım. Uygun aydınlatma ve tasarrufta yine tasarruflu ampuller kullanmalıyız ve binaların güneş ışığından yeterince yararlanacak şekilde inşa edilmesi gerekmekte. Örneğin merdiven boşluklarında harekete duyarlı lambalar kullanılmalıdır ve lambaların tozları düzenli olarak alınmalıdır. Odalar gün ışığından faydalanacak şekilde düzenlenmelidir. Bu şekilde uygun aydınlatma ve tasarruf yapmış olabiliriz. Bir diğeri ışık kirliliği ne demektir? Ona bakalım. Işığın yanlış yerde ve zamanda, yanlış yönde ve yanlış miktarda kullanılmasına ışık kirliliği denir. Işık kirliliğinin ne gibi etkileri vardır? Işık kirliliği doğal hayata olumsuz etkiler bırakmakta ve örneğin gök cisimlerinin gözlemlenmesinde yine olumsuz etkileri vardır. Sağlıklı bir şekilde gök cisimlerinin gözlemlenmesini engeller ışık kirliliği. Hayvanları ve bitkileri de yine olumsuz etkilemektedir. Işık kirliliğinin nedenleri nelerdir? Işık kirliliğinin nedenlerinden birisi gereğinden fazla yapılan aydınlatma ışık kirliliğine neden olur.
Ve iş yerlerindeki, mağazalardaki, eğlence merkezlerindeki reklam tabelaları, büyük reklam tabelaları da yine ışık kirliliğine neden olur. Şehir merkezlerinde kullanılan ışıklı ilan panoları da yine ışık kirliliğinin nedenleri arasındadır. Şimdi de ses teknolojileri konusuna bakalım. Ses teknolojileri örnek olarak telefonu verebiliriz. Telefon bildiğiniz gibi Graham Bell tarafından icat edilmiş. Radyo, telsiz Marconi tarafından icat edilmiştir. Fonograf. Fonograf nedir? Fonograf da Thomas Edison tarafından icat edilmiş. Bu aletle, fonografla sesin kaydedilmesi ve kaydedilen sesin dinlenebilmesi sağlanmış. Ve bunun daha sonra gramofon, plak üzerine kaydedilen ses gramofonda dinlenmekte. Ve daha sonra plak ve gramofon yerini kaset ve C D çalarlara bırakmış ve daha sonra cep telefonları, video kameralar. Video kameralar nedir? Görüntü ve sesin birleştirilerek kullanıldığı video kameralar kullanılmaya başlanmış. U S B bellekler kullanılmaya başlanmıştır. Ses teknolojilerine bunları örnek verebiliriz. Bir başka konumuz sesin şiddetini değiştiren aletler nelerdir? Örneğin megafon. Megafon nedir? Sesin şiddetini artırır ve uzak mesafelerden de sesin duyulmasını sağlayan bir alettir. Mikrofon yine sesin şiddetini yükselten bir alettir ve mikrofon da yine hoparlör denilen bir cihaza bağlanıp sesin şiddetinin artmasını sağlar. Bir diğeri işitme cihazı. İşitme cihazı da işitme problemi olan kişiler tarafından kullanılıyor ve sesin şiddetini artırarak kişinin daha iyi duymasını sağlıyor. Bir diğeri stetoskop. Bu da yine doktorlar tarafından kullanılıyor. Doktorlar hastaları muayene ederken kullanıyorlar. Kalp ve akciğerdeki sesleri dinlemek için kullanıyorlar. Ve kalp ve akciğerdeki seslerin şiddetini artırıyor ve daha iyi bir şekilde duyulmasını sağlıyor. Bunun dışında bir de ultrason cihazı vardır. Ultrason cihazı da yine e, insan kulağının işitemeyeceği derecedeki, yükseklikteki sesleri vücuda gönderiyor ve bu sesler sayesinde vücuttaki organların görüntüsü, iç görüntüsü elde edilmiş oluyor bu cihaz sayesinde. Aynı zamanda ses teknolojilerinin olumlu ve olumsuz etkileri vardır. Olumlu etkilerinden birkaçını sayalım. Örneğin mikrofon, megafon gibi aletler sesimizin herkes tarafından duyulabilmesini sağlamakta. Bu olumlu bir etkisidir, bir faydasıdır. Peki alarm sistemi sayesinde evimizin, arabamızın tehlikelere karşı korunması yine ses teknolojisinin faydalarındandır. Ambulans, itfaiye, polis araçlarındaki siren seslerinin uyarıcı nitelikte olması, bunların yine caydırıcı niteliğinin olması ve bazı konularda uyarması bizi, bu da yine olumlu etkilerine sayabiliriz. Peki olumsuz etkileri nelerdir? Ses teknolojileri. Tedirginlik yaratabilir insanda. Korku, kaygı, dikkatsizlik, dikkat dağınıklığı yani aşırı tepki, yalnızlaşma isteği, yorgunluk hissi gibi bu şekilde olumsuz etkiler de yaratabilmektedir. Ses kirliliği konusuna bakalım şimdi. Ses kirliliği ne demektir? Bir başka deyişle gürültü de diyebiliriz ses kirliliğine ve rahatsız edici, şiddeti yüksek olan ve kulağa hoş gelmeyen her çeşit insan, hayvan, araç gereç, makine kaynaklı düzensiz seslerin yaptığı etkiye ses kirliliği denilmektedir. Peki ses kirliliğinin nedenleri nelerdir ya da ses kirliliğine sebep olan etmenleri nasıl sıralayabiliriz? Örneğin motorlu araçların çıkardığı sesler, motorun çıkardığı sesler, korna sesleri ses kirliliğine yol açar. Sanayileşme, yol ve bina yapım makinalarının gürültüleri, örneğin inşaat çalışmaları, eğlence amaçlı gürültüler, örneğin düğün, konser, açık hava sinemaları gibi. Konutlara yakın havalimanlarının sesleri ses kirliliğinin nedenleri arasında sayabiliriz. Ses kirliliğinin nedenlerini, sebep olan etmenleri saydık. Peki ses kirliliğinin insan sağlığına ne gibi etkileri vardır? İnsan sağlığı açısından ses kirliliği işitme sorunlarına neden olabilir, işitme kaybına neden olabilir ve bunlar insan sağlığı açısından ve psikolojik olarak olumsuz etkiler yaratabilir. Örneğin fizyolojik etkiler yaratabilir insan vücudunda. Kas gerilmesi, stres, kan basıncındaki artış, kan dolaşımının değişmesi, göz bebeğinin büyümesi, işte solunumun hızlanması, dolaşımın e, dolaşımda bozukluklar gibi bazı ani refleksler bunlara neden olmaktadır. Ve aynı zamanda psikolojik etkiler de yaratabilir. Örneğin ses kirliliğinin yarattığı psikolojik etkilere neler örnek verebilirim? Sinir bozukluğu olabilir veya ani bu seslerin yarattığı bir korku, tedirginlik, bir zihinsel etkilerde yavaşlama, rahatsızlık gibi psikolojik etkilere de neden olabilmektedir. Son konu olarak ses kirliliğinin çözümleri nelerdir? Ses kirliliğini azaltmak için neler yapabiliriz? Bunlara bakalım. Bağırarak ürün satan seyyar satıcıları ve kornaya gereksiz yere basan insanları uyarmak çözümler arasında sayılabilir. Ev, araç ve gereçlerimizi geç saatlerde kullanmamak. Yerleşim yerlerine yakın olan yol kenarlarına sesi emen paneller koymak ve inşaatlarda Komşu duvarlar arasında biliyorsunuz ki ses yalıtımı yapmak ses kirliliğinin çözümleri arasındadır yine. Fabrika ve iş yerlerini şehir dışlarına yapmak ses kirliliğinin çözümlerini sayabileceğimiz örneklerdir ve bu örneklere çoğaltabiliriz. Bu şekilde ünitemizin sonuna geldik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız diğer videolarımıza da kolayca ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar.